Habertürk'e konuk olduğunda Adalet Bakanı'na adalete olan güvenin eksikliği hakkında sorulan soruya kendisi bunun tamamen gerçek dışı olduğunu iddia etmişti. Fakat yaptığımız ankete bakarsak adalete %77 güven yokken bakana da %89 güven yok. Bunun en büyük sebebini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. 8. Yargı paketiyle ilgili ne demişti bakan? 4'te 4'ler ve 1/5 denetimli serbestliği de içine katan yargı paketini muhtemelen Şubat ortasında çıkacağını söylemişti. Daha sonra Şubat sonu oldu bu. İnşallah çıkar oldu. Seçim sonrasına kalabilir oldu ve seçim sonrasına kaldı. Şimdiden sonra sizin yaptığınız hangi açıklamaya bu insanlar güvenir ben bilemiyorum. Sizler de arkadaşlar bakana güvenip güvenmediğinizi ve bunların nedenlerini yoruma yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.